Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, bugün size kötü alışkanlıklardan olan içki, kumar ve bunların zararlarından söz etmek istiyorum. Allah-u Teala insanın sağlığına ve mutluluğuna zarar veren her şeyi yasaklamış ve haram kılmıştır. İçki ve kumar da bu zararlı alışkanlıklardandır. Maide suresi doksan bir ve doksan ikinci ayet-i kerimelerinde Yüce Allah mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Şarap, dikili taşlar, putlar, fal ve şans okları şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durunuz ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza kin ve düşmanlık sokmak, sizi Allah'ı anmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz, değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Her sarhoşluk veren şey şaraptır ve her sarhoşluk veren şey haramdır. Bir kimse şarabı dünyada içer de ona devam üzereyken tövbe etmeden ölürse ahirette Kevser şarabını içemez buyurmuştur. Bakara suresi yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz size ölü hayvanın etini, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası için kesilen hayvanı haram kılmıştır. Fakat darda kalana başkasının payına el uzatmamak ve zaruriyet miktarını aşmadığı sürece günah sayılmaz. Çünkü Allah bağışlayandır, merhamet edendir.
İçki yasaklanmıştır. Çünkü içkinin pek çok zararları vardır. İçki insanların arasına düşmanlık ve kin sokar. Birlik ve kardeşliğe zarar verir. Çünkü içki sinir sistemini bozarak cinayetlere varan kavgalara yol açar. Değerli müminler, malumunuz üzere zaman zaman gazete sütunlarına yansıyan, radyo ve televizyon haberlerinde yer alan kavga ve cinayetlere büyük ölçüde içkinin sebep olduğu görülmektedir. Yine ayeti kerime bizlere içkinin insanı Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoyduğu ifade edilmiştir. Zamanın bir kısmını içki masasında geçiren kimse bu süre içinde namaz kılmayı ve Allah'a ibadet etmeyi unutur ve en kıymetli sermayesi olan vaktini bu masada boşuna geçirmiş olur. İçki insanın aklını başından alır. Zaten içkiye hamur denmesi aklı örttüğü ve kafayı dumanladığı içindir. Bugün büyük ölçüde can ve mal kaybına sebep olan ve pek çok kimsenin sakat kalması sonucunu doğuran trafik kazalarının bir kısmı sürücülerin alkollü araç kullanmasından meydana gelmektedir. İçki insan sağlığını da olumsuz şekilde etkiler. Mide ve akciğer gibi iç organlara da yaptığı tahribat ile vücudun çalışma düzenini bozar. İçki sadece içenlere zarar vermekle kalmaz. Tıp uzmanlarının bildirdiğine göre içki içenin soyundan gelen çocuklara da zarar verir. Alkol kullanan babanın çocuklarının zeka geriliği ve şizofrenik olma ihtimali de fazladır. İçki aile hayatını felce uğratır. İçki içen insanların çoğu aile ve çocuklarını ihmal eder. Gece geç saatlerde eve gelir, eşiyle devamlı kavga halinde bulunur. Böyle huzursuz bir aile varlığını sürdüremez. Sürdürse bile bu ailede büyüyen çocuklar rahatsız ve tedirgin olur. Anne ile babanın devamlı kavga etmesi onları rahatsız eder. Bu yüzden boşanan ailelerin sayısı da az değildir. İçkiye harcanan para ile bütçesini de olumsuz şekilde etkiler. Alın teri dökülerek kazanmış, kazanılmış olan paranın içki ve kumar gibi meşru olmayan yerlerde harcanması aileyi ekonomik yönden sıkıntıya sokar. Değerli müminler, görülüyor ki içki fert için olduğu kadar toplum için de bir felakettir. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içki bütün kötülüklerin anasıdır buyurmuştur.
Az önce ifade ettiğimiz gibi Kuran-ı Kerim'de haram olan bütün içkiler sayılmamış, kötü, pis ve insan sağlığına zararlı olan her şey yasaklanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir nitelikten söz etmiş, bu nitelik kendisinde bulunan içkilerin haram olduğunu bildirmiştir. Bu nitelik sarhoş etme ve uyuşturma niteliğidir. Bu nitelik kendisinde bulunan her şey haramdır. Esrar, afyon, kokain, eroin ve morfin gibi maddelerde de bu nitelik bulunduğu için bunlar da yasak kapsamındadır. Hatta bunlar alkollü içkilerin etkisini fazlasıyla taşımakta, zararları da etkisi ölçüsünde daha çok olmaktadır. Uyuşturucu nasıl bir şeydir diye denenemez. Bir defa olsun onu kullanmaya başlayanların bir daha ondan kurtulmaları çok zordur. Sanki uyuşturucu kullanmak zehri tecrübe için içmek gibi bir şeydir. Zehri denemeye kalkışmanın sonucu ölüm olduğu gibi uyuşturucu da böyledir. Onu bir defa kullanan kimse artık ondan kendisini kurtaramaz ve ölüme mahkum olur. Bunun çarpıcı örnekleri televizyon ekranlarında ve basında yansımakta, seyredenleri dehşete düşürmektedir. Uyuşturucunun bir kötü sonucu da aile hayatını yıkması ve sosyal ilişkileri yok etmesidir. Uyuşturucu bağımlısı ailesine, çocuklarına, akraba ve komşularına, toplumuna, hatta insanlığa karşı sorumluluk duygusunu kaybeder. Tek aradığı şey uyuşturucudur. Onu bulmak için feda etmeyeceği hiçbir şey olmaz. Çünkü onun için hayatta hiçbir şey değer taşımaz. Uyuşturucu almak için para bulamadığında hırsızlık etmekten, adam öldürmekten ve namusunu satmaktan bile çekinmez. İşte bunun içindir ki insana büyük değer veren dinimiz uyuşturucunun her çeşidini yasaklamış, alım ve satımını caiz görmemiştir. Bugün medeni dünya uyuşturucu ile savaşta birlikte hareket etmektedir. Çünkü uyuşturucu insanlığı yok edebilecek ve bütün değerleri ortadan kaldıracak bir pisliktir. Ayet-i kerimede yasaklanan hususlardan birisi de kumardır. Kumar, ortaya para koyularak oynanan bir talih oyunudur. Kumar çeşitli aletlerle oynanır. Ne ile oynanırsa oynansın bu oyun taraflardan birine veya birkaçına kar sağlıyor ya da zarar veriyorsa kumardır ve haramdır. Bu yolla kazanılan para da meşru değil, haramdır. Kumar niçin yasaklanmış ve bu yolla kazanılan para niçin haram kılınmıştır? Bunun pek çok sebepleri vardır. Bunlardan bazılarına işaret edelim. Kumar insanı meşru kazanç yollarından uzaklaştırır. Kuran-ı Kerim temiz ve helal rızık yememizi emrediyor. Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Yeryüzünde helal ve temiz rızık yiyin. Bu helal ve temiz rızkı elde etmenin ticaret, ziraat ve sanat gibi çeşitli meşru yolları da vardır. Bu yollardan birisiyle kendimizin, çoluk çocuğumuzun geçimini sağlamalıyız. Sonra da bize verdiği bu temiz ve helal rızıktan ötürü Allah'a şükretmeli, o kazancın bir kısmını Allah rızası için yoksullara vermeliyiz. Yine Kur'an-ı Kerim'de içkide olduğu gibi kumarda da şeytanın aramıza düşmanlık sokacağı ve bizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoyacağını ifade etmektedir. Mal canın yongasıdır. Parasını bir anda kaybeden kimse bunalıma girer. Oyun arkadaşıyla kavgaya tutuşur ve bu kavga çoğu zaman cinayetle sonuçlanır. Kumarcı bu kavgayı ailesine de taşıyacak ve aile fertleri arasında bulunması gereken sevgi ve saygıyı yok ederek aile huzurunun bozulmasına ve hatta yuvanın yıkılmasına sebep olacaktır. Kumar yüzünden nice aile yuvaları yıkılmış ve sönmüştür. Ayrıca kumar oynayan kimse en değerli varlığı olan zamanını boşa geçirerek ve yükümlü olduğu ibadetleri zamanında yapamayacaktır. Kumar kişinin sağlığını da olumsuz şekilde etkiler. Kumar oynayan kimse bir taraftan servetini kaybederken diğer taraftan da sağlığından olur. Çünkü kumarcının gecesi ve gündüzü belli değildir. Yemeğini muntazam yiyemez, zamanında uyuyamaz, istirahatını yapamaz. Böylece sağlığı da bozulmuş olur. Kumarcı çoluk çocuğu ile ilgilenmeye ve onları yetiştirmeye vakit bulamaz ve onları ihmal eder. Daha pek çok zararları olan kumarı dinimiz yasaklamış ve bu yolla elde edilen kazancın da haram olduğunu bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşına gel kumar oynayalım diyen kimsenin bu sözüne kefaret olmak üzere sadaka vermesini öğütlemiştir. Gerek ferdi gerekse içtimai pek çok zararları olan ferdin ve toplumun nezih hayatını kirleten içki ve kumarı dinimiz yasaklamış ve bu iki kötü alışkanlıktan uzak durmamızı öğütlemiştir. Dinimizin emir ve tavsiyesi bizim için, bizim dünya ve ahiret mutluluğumuz içindir. Bu emir ve tavsiyelere kulak vermeli ve onlara uymalıyız. Ne mutlu dinimizin emirlerine uyanlara ve bunları başkalarına öğütleyenlere. Cenab-ı Hak cümlemizi emirleri hususunda hassas davranıp yasaklarından da şiddetle kaçınıp rızasına eren ve bu sayede cenneti ve cemaliyle müşerref olan kullarının zümresine cümlemizi dahil eylesin. Cumanız mübarek olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.